Merhaba arkadaşlar, El Emeği Bir kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün size cıvıl mı cıvıl güzel bir model göstereceğim size arkadaşlar. Modelimin ismi fıstık modeli. Küçücük bir modelle karşınızdayım arkadaşlar. Benim güzel bir yazmam vardı. Böyle komple bitirdim. Şu kadar sizler için bıraktım. Sizlere göstermek için. Siz de kendi evde yapıp güzel güzel örtersiniz arkadaşlar. Bir başlıyoruz örneğimize. Şu şekil. Şimdi arkadaşlar önce örümcek çekiyoruz şu şekil. Çektik mi? Şuradan 1 2 3 üçüncüye atıyoruz. İpsiz. Şu şekil. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Tekrar örümcek çekiyoruz. Şimdi tığımızın üstüne ip alıyoruz. 2 tane. Şu mesafeden 1 2 3 4. halkamızın ortasına atıyoruz, zincir altı. Şimdi 1 2 dolgu yapıyoruz direğimizi. 1 2 3 4 5 6, tekrar şuraya. Tekrar arkadaşlar şunun gibi tekrar örümcek çekiyorum. Şu şekil. Tekrar şuraya. Sizin göz kararına göre arkadaşlar. Tekrar bir zincir çektikten sonra örümcek. Tekrar tığımızın üstüne ip alıyoruz iki tane. Şunun gibi yapıyoruz. Önce şundan yaptık. Şimdi şunu yapıyoruz. Şu şekil şuradan başlıyor. Tekrar direk yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar 1 2. Örneğim çok basit arkadaşlar. Şu direkten yapıyorum. Alt kısmı sürekli bir zincir, pardon, bir örümcek. Evet arkadaşlar, örneğim çok basit. Sürekli şöyle şu direk, bir örümcek, tekrar örümcek çekiyorum. Direk oluşturuyorsunuz, tekrar örümcek, tekrar örümcek, direk oluşturuyorsunuz. Şimdi bitiriyoruz arkadaşlar şu şekil.
Şu şekil. Şu yaptığımız direğin şuraya 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Şimdi şu şekil yapıyoruz fıstık modelimizi. Şu şekil. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 12 13 14 15 16 17. Sürekli ipsiz alıyoruz arkadaşlar. Şu şekil hemen parmağınızla şu şekil tutuyorsunuz tırnağınızla. Şu şekil tekrar 21 22 şu şekil. İpsiz şu şekil tuttuğun zaman şu şekil oluyor sizin için. Yavaşça yapıyorum. Tekrar şuraya direğimizin halkasına şu şekil arkadaşlar. Bu şekil arkadaşlar. Sürekli söylediğim gibi arkadaşlar alt kısmı sürekli aynı geçiyor. Birer direk ikişer örümcekten oluşuyor. Üstteki şu fıstık modelimiz de size kalmıştı doldurması. İsterse 20, isterse 25, isterse 15. Büyüklüğü küçüklüğü kaç tane doldurması size kalmıştır. Ben şu şekil yaptım. Beğendiyseniz arkadaşlar yorumlarda yazarsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.